Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu bölümde bir sürü bir şey yapacağız arkadaşlar. Öncelikle yeni karakterimiz Maisie'yi alacağız ve görevlerde geçenlerde de videolarımda bahsetmiştim arkadaşlar. Mücevher kasma taktiği adı altında. Görevlerde bedava ücretsiz bir mücevher alabileceğimiz çok kolay bir görev var. Onu da yapacağız diyelim ve karakteri maxlayacağız, karakteri yorumlayacağız diyelim. Bu dop dolu videoyu geçelim ama geçmeden de önce videoyu like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle Brawl Pass kısmına gireceğim. Görmeyenler için şöyle bir şey göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi 5 kez tekrar oyna ve 100 mücevher kazan diyor. Bunun gibi görevler sürekli gelecek arkadaşlar. Zaten bitmesine 50 gün var diyor. 100 mücevher veriyor. Ben 4'e kadar geldim. Bir kere daha yapıp öncelikle buradaki mücevheri alacağım. Sonra bir de kasaya hasar ver görevi var. Onu da yaptıktan sonra ödüller kısmında Maisie'yi açacağız artık arkadaşlar. Ve Maisie'yi 1000 kupa yapmamı istiyorsanız da bu videoyu 1000 like istiyorum sizlerden. Bu videoyu 1000 like gelirse Maisie'yi de hemen bir sonraki güne, 1000 like'ın geldiği bir sonraki gün Maisie'yi de 1000 kupa yapıp sizlere videosunu atacağım. Bunu da sözünü vereyim. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 mücevher görevi var. Bu da aynı zamanda arkadaşlar yine sürekli gelecek bir görev. Zaten bunu ben mücevher kasma videomda da söylemiştim sizlere. Bayağı haftalar önce görevlerden de mücevher kasılabildiğinin haberini vermiştim. Yine ilk defa bu görev geldi ve gelmeye de bu mücevher görevleri devam edecek. Bedavaya mücevher kasabilmemiz için diyelim ve mücadele başladı. Kasaya hasar vermeye çalışacağım ve tekrar oyuna görevini yapacağım arkadaşlar. İki hediyeyi birden alacağız yani kısacası. Hocam Colt'la da girdik, yargıya başladık. Spike oğlum canın az zaten. Korkmuyor musun Spike? Hop buradayım, vur bakayım adam. Bak bak nasıl vuruyor, bak bak abisi. Abisi abisi. Evet, kasaya bir hasarımızı verelim artık ya. Valla sıkıldım ha. Ya bırak beni ya Spike, bırak beni ya. Çok sinir oldum bak Spike'a ya. Ay ulti atmasaydım daha iyiydi bu arada. Daha iyi şovdu. Ya yine vurdu ya. Oğlum giderek vurup vurup duruyorlar ya. Vay terbiyesizler. Lan dur. Lan dur. Lan dur. Lan dur. Lan dur. Evet bizimkiler hasar veriyor ama ben hasar veremiyorum. Şu an çok pis sinirim bozuldu. Ya vur vur tamam vur oğlum vur. Ben sana bulaşmıyorum. Git vur ya kasaya. Ben maçı kazanmak umurumda değil Dynamite. Adamı hasta etme ya. Evet arkadaşlar ben gidiyorum kasaya hasar vermeye. Oo. Bu bana atacaklar hadi bak şimdi iyi izle. Evet arkadaşlar ben bu görevi yaptım baba. Hiç umurumda bile değil bu arada. Oo mis gibi mis gibi mis gibi. Kasaya hasar ver görevi arkadaşlar bitmiş bulunuyor. Şu andan itibaren oha Spike'ı görmedim hocam, pardon. Tamam ben kasaya hasar ver görevini yaptım arkadaşlar. Bir de tekrar oyunu görevini yapacağız. Ve hem mücevherimizi hem de efendim karakterimizi alacağız bu bölümde. Onu da belirteyim yani. Babuşlar gibi yani anlayacağınız.
Şunu bir alalım hocam. Şuna da bir iki vuralım. Bana değil mi bana? Bana bana aynen. Bana değil mi? Bana bana Bihter'ine. Ha, koçum benim be. Hop maç bitti. Evet güzel. Şimdi bir de tekrar oyna seçeneğini aktifleştirmemiz lazım arkadaşlar. Muhtemelen bu görevi yaptık. Tekrar oyna diyelim. Evet. Bayağı görev yaptık. Bir de tekrar oyna seçeneğini yapıp şu mücevher görevini de yapalım arkadaşlar. Sizler de mücevher görevinizi yapmadıysanız bu videodan sonra ücretsiz mücevherinizi de alın arkadaşlar. 5 kez tekrar oyna seçeneğine tıklayıp 50 günü var. Bunun gibi görevler yine gelecektir Brawl Pass'e. Haberiniz olsun. Ve mücadele başladı efendim. Sonra gidelim maçı kazanalım hocam. Hop o da öldü. At ultini koçum. At ultini koçum. At ultini maç bitsin. Evet güzel tamam. Evet şu an iki görevi de bitirdik arkadaşlar. Şöyle bir hemen ana ekrana döneceğim. Ve şu şekilde tekrar oyna seçeneği tamam aktif zaten. Okey. Evet arkadaşlar şu an 100 mücevheri kazandık. Gördüğünüz gibi ücretsiz mücevherimizi aldık abi. Tertemiz. Ve görmüş olduğunuz gibi 30. kademeye de geldim arkadaşlar. Ve burada Maisie'yi artık açabiliyoruz farkındaysanız. Maisie'yi de Laps diye bu videoda hem ücretsiz mücevherimizi hem de Maisie'mizi görevlerden sadece arkadaşlar yaparaktan açmış olduk. Maisie'yi de aldık. Ve Maisie'yi şimdi benim gidip level attırtmam lazım. Hemen Maisie'yi en aşağıda bulabiliriz. Maisie'yi açtık abi artık. Şöyle 1, 2, 3. Direkt altınlar hocam. Gözümüz kapalı laps lups basıyoruz ve arkadaşlar Maisie'yi açmış bulunuyoruz. Şimdi iki tane aksesuarı var. Maisie zemini patlatarak düşmanları geri püskürtür diyor. Maisie zemini patlatarak düşmanları geri püskürtür ve 0.5 saniyeliğine sersemletir. Güzelmiş. Diğeri ise Maisie anında bir atış doldurur ve bir sonraki basınçlı roket saldırısını verdiği hasar hedefinin eksik sağlığına oranla falan fistan. Evet bu da güzel. İki tane yıldız gücü var. Birisi tam isabet. Maksimum uzaklıktayken basınçlı roket saldırıları %10 daha fazla hasar verir diyor. Bu da güzel bir özellik. Diğeri ise sarsıntı şok dalgasına yakalanan düşmanlar 2 saniye boyunca yavaşlar diyor arkadaşlar. Şu ikinci yıldız gücü daha OP bu arada. İkinci yıldız gücü daha OP, ikinci aksesuarı daha OP. Yani evet. Diğeri neydi? Maisie zemini patlatarak düşmanları geri püskürtür ve sersemletir diyor. İlk aksesuarla ilk ikinci şey olabilir ya, evet. Bence böyle daha iyi oldu diye düşünüyorum, evet. Hızı alacağız arkadaşlar buna. Hız alalım ve hasar alalım. Kesinlikle hızlı hasar bizi paklar ancak öyle düşünüyorum yani. Evet şu an bence iyi oldu. Ve Maisie'yi hallettik arkadaşlar. Mük oldu. 29 taşa da bir kostüm var aynı zamanda Maisie'nin. Bilmiyorum bunu alır mıyız? 1000 mücevhere de satılıyor 3 gün sonra. Yani çok da bir şey değişmiyor. 29 taşlık bir kostüm arkadaşlar. Çok da önemli değil.
I've got your back.
Evet Maisie'yi aldım. Savaş topunda bir Maisie'yi deneyelim arkadaşlar. Nasıl bir karakter olduğunu sizlere bir gösterelim.
Let's stay calm, but think fast.
Bence güzel oldu. Bedava mücevherimizi de aldık. Maisie'mizi de aldık. Maisie 1000 kupa istiyorsanız bu videoyu 1000 like istiyorum. Peşine söyledim. Maisie 1000 kupa olur arkadaşlar. Siz 1000 like attığınızda Maisie direkt 1000 kupa bu arada. Hazır bir şekilde gelmiş oluyor. Evet hazır verelim ve ilk maçtan bir deneyelim karakterciğimizi bakalım. Karşıda şöylesine bir rakip var arkadaşlar. Best player'mış. Best player ha. Vay be. <clears throat> Göreceğiz şimdi kim best player.
Ready to face the flames.
Birazcık atışları delaylı gidiyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde ama alıştığınızda gayet iyi iş görür. Şu neydi ya? Aa buydu bu. Okey.
Hop gitti geçmiş olsun. Hop gitti geçmiş olsun. Yalnız karakter büyük arkadaşlar. 1000 kupa olabilecek bir karakter yani net bir şekilde. Şöyle bir yakalayayım mı seni ya kral? Hop gitti. Oo oraya kaçtı o. Bak vurulmuyor. Bak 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 abisi bak.
You better run.
Topu atın, topu atın. Allah kahretmesin oğlum.
Fortune favors the brave. Holy smoke.
Tamam bu da gitti. Yalnız bu karakter neymiş böyle? İnanılmaz bir karakter arkadaşlar. Farkındaysanız büyük bir karakter. Aa ultimi atamadım. Ultimi atamadım. Ayıptır lan size. Ulti niye attırtmadınız? Karakter büyük ya. Ancak hangi aksesuarı daha iyi tam olarak karar veremedim ona.
Ready to face the flame.
Sanki bu daha iyi gibi ya arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Mesela bunun kullanımı nasıl olabilir onu bir hesaplıyorum da.
You are about to feel the keep on fighting.
Yani mesela Buzz bana ulti atarken arkadaşlar iş yapabilir ya düzgün kullansam onu. Oğlum dur öyle atlama dur. Sakin ol.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Evet yani kitlemeye çalışırlarken falan. Bence bu daha iyi ya bu arada bak. Mesela hop yine vurdum. Güzel. Mesela Buzz bana bir ulti atsın arkadaşlar. İşe yarayabileceği alanı göstereceğim sizlere. Ya bana atsana lan ultini. Niye onu atıyorsun çocuğa? Çocuğa karışma lan. Mesela arkadaşlar bakın.
Holy smoke.
Bak gördün mü nasıl işe yaradı? Oo hocam görüyorsun değil mi? Bak bak bak. Bu daha iyi ya. Sizce hangisi daha iyi arkadaşlar? İkinci aksesuarı mı? İlk aksesuarı mı?
You better run.
Yalnız karakter acayip güçlü, onu da söyleyeyim yani.
Watch out, that's a fire hazard.
Karakter acayip güçlü arkadaşlar. 700 kupalarda falan giriyoruz bu arada. Voynex'in kupası 700 küsür.
Ready to face the flame.
Ve gram zorlandığımı söyleyemeyeceğim. Gelsene mi bana? Gel gel. Bak gördün mü hareketi? Aa! Lan süper ya. Oğlum bu neymiş lan? Ve golümüzü attık arkadaşlar. Ama bir ikinci maçta devam edeceğim oynamaya. Ama bence dediğim gibi bu aksesuarı daha iyi gibi geldi arkadaşlar bana ama tabi bilmiyorum.
Armed and ready. Ready to face the flame.
Bu konuda sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Hangi aksesuarı daha iyi Maisie'nin? İlki mi ikincisi mi? Bunu mutlaka yazın abi. Evet, karşımızda şöyle bir üçlü var. Charlitos'ta Rico var. Rico gerçekten de bizi bu map'te mahvedebilecek bir karakter diye düşünüyorum.
Ready to face the flames.
Benim normalde mid oynamam lazım.
Holy smoke.
Bana niye mid'i bıraktırmıyorlar bilmiyorum. O da ayrı bir söz konusu arkadaşlar açıkçası. Oğlum gol yiyeceksiniz lan. Oğlum bu kadar kolay gol yemeyin ya. Of ya, karakter deneyeceğim.
I've got your back.
Lan çok kolay gol yedi ketolar ya.
Watch out, that's a fire hazard.
Kral. Yalnız karakterde sadece... Oğlum bir saniye ama ya. Lan niye bu kadar kolay gol yediniz? Bir şey deneyeceğiz ya.
Let's stay calm, but think fast.
Allah Allah arkadaşlar çok kolay gol yiyorlar. Bir şey anlatamadım gerçekten, çok sinirlendim şu an. Karakterin olayı arkadaşlar birazcık ilk başta yavaş gidip sonra hızlandığı için mermisi. Ona göre eğim almanız gerekiyor. Eğer bu karakterin eğimine birazcık alışırsanız bir 700 kupaya falan 750'ye kadar oynarsanız alışırsınız.
Armed and ready.
Alıştığınızda da işte bu şekilde, hatta 750'ye bile gerek yok.
Amazing.
Yani bir 500-600 kupalarda alışmış olursunuz eğimine. Biraz yavaş gittiği için mermisi ilk başta. Sonra hızlandığı için eğimine alıştığınızda dediğim gibi karakter aşırı güçlü olacaktır.
Holy smoke.
Aa hocam ya. Neden öldüm? Şu aksesuarını da bir deneyimlemek lazım arkadaşlar açıkçası. Aksesuarı kilitliyor çünkü. Öyle bir durum var. Ultisi acayip güçlü tabi. Ultisine laf yok.
Smoking.
Bak ultiye bak ultiye.
Watch out, that's a fire hazard.
Mükemmel bir karakter. Bu arada harbiden şu videoya güzel bir like atın arkadaşlar. Bunu 1000 kupa yapayım ya.
Let's stay calm, but think fast.
1000 kupa yapmak için bir sebebim olsun en azından. Çünkü harbiden efsane bir karakter ya. Oğlum bu ne biçim karakter lan böyle?
Kid. I might be
Hayır ya Dynamike. Ulan ayıptır be Dynamike ya. Noodles YouTuber'sın bir de ya.
ready to face the flames.
Ulti de boşa gitti ki hocam.
Holy smoke.
Bak bak gördün mü?
Out, but I'm not done.
Gördün mü? Güzel güzel arkadaşlar. Ben karakteri acayip beğendim. Karaktere 10 üzerinden 15 veriyorum bu arada.
Let's stay calm, but think fast.
Yani daha iyi komplarla girsek karşı tarafı çok büyük baskı altına alabilirim tabii ki de.
Holy smoke.
GG. Ya da bu Spike beni bırakmıyor arkadaşlar ya. Gerçekten şey olduk artık Spike'la. Akraba olduk yani. Bırakmıyor beni.
Keep on.
Tamam beni aldınız ama bu iş burada bitmeyecek çocuklar. Ayık olun. Bu oyun eksi güzel oynadın. Helal olsun sana çocuk adam.
Ready to face the flames.
Arkadaşlar şu hareketi bir izleyin.
Oh, you are about to.
Hop bum. Ya ulan tekrar da ulti almıştım var. Orada efsane bir hareket yapacaktım arkadaşlar ama. El vermedi hocam, bazı sebeplerden dolayı olmadı.
Armed and
Ama olsundu. Evet golü yedik. Tamam neyse yenilelim, bir şey olmaz. Genel olarak karakter bu şekildeydi. Bugün hem bedava mücevherimizi aldık hem de arkadaşlar yeni karakter Maisie'yi açtık. Siz nasıl buldunuz videoyu ve karakteri, bunu da yorumlara yazarsınız efendim. Ben bir videonun daha sonuna geliyorum.
let's stay calm, but think fast.
Umarım da beni izlerken keyif almışsınızdır. Başka bölümlerde görüşünceye kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.